Molly!
Molly!
Neredesin?
Bu benim gördüğüm en yoğun sis. Gaga'nın bir santim önünü bile göremiyorum. Keşke birilerine Molly nerede diye sorabilseydik.
Dun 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 dun.
Aa, merhaba Molly. Molly nerede biliyor musun?
Bop bop.
Aa, Molly! Sen iyisin. Ne olursa olsun seni bırakmam. Seni bulduğumuza çok sevindim.
Aslında Pipe, Molly gelip bizi buldu desek hiç de yanlış olmaz.
Ama bu imkansız. O iyi göremiyor.
<gasps> Belki de görmesine gerek yoktur. İzle.
Molly bunu nasıl yaptı?
Casey ne dedi unuttun mu? Yıldız burunlu köstebekler seslerden titreşimleri hissedebiliyorlarmış. Molly bizi görmüyor olabilir ama bizi duyabiliyor.
Da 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 da. Boom boom boom.
Peki bu ses ne?
Bence bu davul sesi ve çok yüksek. Gelen titreşimleri hissediyorum.
Molly de hissediyor.
Dun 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 dun
Demek başından beri oraya doğru gidiyormuş. O davullara doğru. Müziği gerçekten seviyorsun ha?
İşte bu. Molly bizi sisten çıkarıp o davul sesine doğru götürebilir.
Ama yardımımız olmadan Molly'nin iyi olacağından emin misin?
Şu ana dek bir pistte, bir kutu çarkında ve bir dağ yamacında yolunu bulmayı başardı. Bence rahatlıkla kendi başına çaresine bakabilir. Sadece senin önce bir şey yapman gerekiyor.
Neymiş o?
Onu bırakman.
Aa, <laughs> doğru.
Dun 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 dun.
Vay canına, nasıl gidiyor? Köstebeği izle.
Ve ritme ayak uydur. Tıt tırıt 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 tırıt.
Molly yönünü bilir, harita istemez. Titreşim duyar, hemen gider doğru ailesine.
Molly bilir, uuu, Molly bilir, uuu. Özelliği yön bulmaktır. Molly bilir. Önce biraz dolanır, havaya girer ve tarada o evdedir.
Yol gösteren ben sanırdım önceden, fakat tam tersiymiş tüm olay.
Molly bilir, oh, Molly bilir, oh.
Pek göremez ama yanlış yapmaz.
Molly bilir. Bizim parlayan yıldızımızsın.
Molly bilir.
Molly bilir.
Başardın Molly, bizi sisten çıkardın.
Hey, bunlar düşündüğüm kişiler mi?
Evet, onlar Molly'nin ailesi. <laughs> Ve hepsi müzisyen.
Bu Molly'nin sesine benziyor. Molly!
Oh, gelmiş.
İşte grubumuzun yeni üyesi. Oh, <laughs> Çok mutluyum.
Birlikte ne kadar mutlu görünüyorlar.
Siz Tots'un teslimat kuşları olmalısınız. Bebeğimizi getirdiğiniz için teşekkür ederiz.
Aa, biz ne yaptık ki? Asıl işi Molly yaptı.
Evet, müziğin sesini ve titreşimlerini takip ederek bizi buraya getirdi.
Müzik demişken bence Molly'e ailemize hoş geldin demenin en güzel yolu bir şarkı.
Biz de aralarına katılalım mı Pipe?
Benim duymak istediğim şey de buydu.
Molly bilir, oh.
Pek göremez ama yanlış yapmaz.
Molly bilir.